Bu kostümü alırken girişlerde de kullanacağım demiştim. O yüzden direkt koyayım dedim buraya. Evet, güzel. Şimdi şöyle otuz sekiz bin dört yüz kupa oldum. Ee, bu küçük haber çünkü kimsenin umurunda değil. Ben dahil hani o derece. İkinci haber, iyi olan haber. Bu hesaba Max mutasyon çıktı. Ben de aklıma içerik geldi. Ve YouTube Türkiye'de ilk olacaktır herhalde. YouTube'da direkt hatta. Evet, evet olabilir. İlk yapıyorum. Bu benim dahi yine onun gibi. Bu benim dahi umurumda değil ama. Ben dahil şimdi o nasıl söyleniyor bu arada? Ben ve ben herkes yok. Ben ve herkesin hiç kimsenin umurunda değil. Ben dahil mi denmem gerekiyor? Bilmiyorum. <laughs> Vallahi hiçbir fikrim yok. Bütün maç böyle ateş edeceğim. Bu sayede canım dolmayacak. Bakalım herhangi bir maçı kazanabilecek miyim? Bot atmıyor bu arada. on dört yüz diye bot atar diye düşündüm ama atmıyor. Biraz sataşalım. Canım azalsın. Bak bütün maç dolmayacak şimdi. Sürekli ateş ediyorum çünkü. Ama Stu olması iyi olmadı. Stu varken asla birinci olamam. Böyle böyle gideceğim işte. Kutu falan alayım. Arada kutu lazım. Kutu, kutu önemli. Şu ana kadar hiç hasar yemediğim için iyiyim gene ama. Birazdan azıcık hasar yiyince. Johto ölmüş. Yazık kafana. Ben videolarda edit yapmaya devam edecektim. Bir ara bir sorundan dolayı yapmıyordum. Sonra üşengeçliğime denk geldi. Dedim yapmayayım artık. Gerek yok. Her seferinde kendime şunu diyorum. Yarın yapacağım, yarın yapacağım. Sonra yarın geliyor, yatayım uyuyayım, ne gereği var. Ha bir de can dolduruyorum illa. Çünkü yük alınca doluyor ama o şey orantılı olarak. Yani asla dolmuyor mesela. Canım bir, bir kalsa kutu alınca böyle dört yüz sekiz yüz falan çıkar. Ve bu arada birinci olduk garip şekilde. E tabi hayvan gibi yüküm vardı ama. Videodan önce bugün çöpkü hesabı videosu atmayı planlıyordum. O yüzden kupa kastım biraz. Ya ama yarın atarım yedi bin kupa videosunu. Ya da yedi bin yüz elli olup öyle de atabilirim. Baksana oğlum yedi bin kupanın ödülü iki bin iki yüz altı zaten. Hani <laughs> saçmalık ama <laughs> işte. Tamam şimdi başlıyoruz, hadi bakalım. Ha, normalde olsa alta doğru inerim. Çünkü şu an beni alacak kimse. Tara aksesuar varsa zorlayabilir. Brock da zaten şurada olduğu için sıkıntı yok. Ama Dodge'da da biliyormuşum. Reis bot çıktı. Hmm, şimdi bakın. Bitik. Abi adam oto basıyor. Ben iki saattir do- niye dodge'layamıyorum diyorum. Adam oto basıyormuş ya. Oto bastığını bilsem dümdüz koşarım. Yok ben ne bileyim oto bastığını. Neyse beleş altın. Enayi altını. Severus. Abi borç, ben şunu bir alsam. Sonra borç böyle versem borç. İşte alsam işte yani olmaz mı? Borç olarak öderim ya sonra. Şey böyle bir hesaplayayım. Dolar bir lira olunca iki yüz yıla falan. Bir de ben böyle videolara neden hep ana hesapta giriş yaptığımı soracaksınız. Ben hep şey yapıyorum böyle. Bir videoya bakıyorum, aa geri zekalı altı bin kupa deyip çıkıyorum yani videodan. Öyle olsun istemiyorum, o yüzden direkt girişte şey koyuyorum benim ana hesabı. Bizim bir videoda Supercell I D'den göster abi şaka. Abi şaka. Abi şaka. Abi şaka. Bir videoda Supercell I D'den göstermiştim mesela. Onunla videoya girmeyip benim gibi sadece buraya bakanlar için böyle mouse üzerine gidip bakanlar. Veya işte telefonla basılı tutuyor galiba. Telefonla nasıl oluyor bilmiyorum.
Bakanlar, izleyenler diyecek aa bu adam altı bin kupa geri zekalı, ben bunu asla izlemem. Ha bu arada akıllandım mı? Hayır, yine buradan geldim. Dur bakalım lan it. Bit. O repliği bilen var mı bu arada? Bir tane YouTuber öl bakalım it it bit diyor böyle. Ünlü oluyor sonra. Bir sene önce mi iki sene önce mi ne? Replik değil aslında. Replik filmler dizilerde falan oluyor galiba. Ben de bilmiyorum ama <laughs> hani öyle değilsin geldi ölüyorum abi, şaka. Şaka değil, geber. Bunu biraz geç söyledim, ses kayması yok. Git lan buradan. Gel lan ya da. Canım çok azaldı şimdi, böyle olmaz. Birazcık toplayayım da var. iki bin canla gideyim adam. Ha tamam, bir tane daha var. iki bin beş yüzde falan gidiyoruz tamam. İyi, iki bin beş yüz otuz dört. Gel lan buraya. G beş. Annemler geldi galiba, bir kapıyı kapatmaya kalkmam lazım. Bu işten geçtiğimin sebebini bilmiyorum ama yatağa gitmeye üşeniyordum. Masadayım şey, e, sandalyedeyim zaten, niye gideyim diye. Şimdi kapıyı kapatmaya gittiğim zaman hazır geldim, yatağa yatayım dedim, yataktayım şu an. Bir de bu kulüp pert oldu. Girecekseniz girmeyin yani. Ben daha iyi bir şey. on altı bin kupa mı lan toplam? yüz altmış bir bin kupa. Nasıl oluyor lan? Harbi yüz altmış bir bin kupa. Eskiden yüz altmış bir bin kupayla insanlar Türkiye sıralamasına giriyordu kulüp olarak. Bir de ben onun hesabı çaldırdım. Bunu biraz geç söylüyorum ama hani şöyle bir mantık kurdum. Gece uyumadan önce yeniden bağlan kısmı otoclicker açıyorum. O şekilde yapıyorum. Ee, bir de şey yapıyorum. Oyun normal şeydeyken sağa sola bir yere autoclicker açıyorum ekran kapanmasın diye. Müzik devam ediyor. Ben zaten aktifim ya. Yeniden bağlana basmasın ben basayım diye. <laughs> Öyle niye bilmiyorum. Bir şey olur falan diye. Oradan autoclicker açıyorum. Tıklıyor tıklıyor tıklıyor. Ekran kapanmıyor. Müzik gittiği zaman gidiyorum. Yeniden bağlan tıklıyorum. Adam hesaba giremiyor. Sinir oldum mesela. iki saattir üç saattir yapmıyorum bunu. Ve girmemiş ya da uyuyor da olabilir. Belki de yabancılar, o yüzden uyuyor da olabilir. Üzüldüğüm kısım şu. Şuradaki benim biriktirdiğim üç yüz elli kadar kredi vardı. Hepsini toplamış. Yani, yani zaten alamayacaktım karakteri. Bir de başıma bu mu geliyor? Bir tane hesapta şey yapmaya karar verdim. Kostümü olan her karaktere özel giriş yeri. Bak şurada var ya mesela. Ben de bu mega kutu zamanında olan bütün hesaplarından mega kutu şimdi. En sevdiğim karakter Daryl olarak. Mega kutu olduğu için Daryl sevmiyorum. Daryl seven var mı ya? Daryl karakter olarak sayılıyor mu ki? Sevilebilecek bir karakter olarak. Bilmiyorum, neyse. Ölsen de artık yani yeter. Mesela bir insan Daryl'ı niye sever ki? Daryl gibi bir sürü karakter var. Daryl seviyorsa Bull, Bull da sever. Bull seviyorsa Shelly de sever. Hıyar adam gitmiydi onun adı, yoksa ben mi yanlış okudum? Neyse. İşte profile ikisine de mega kutu koyuyorum. Şey, omega kutu. En sevdiğin rozete de omega kutu pinini koyuyorum zaten, biliyorsunuzdur onu. O zamandan beri oynamayan kimsenin olduğunu düşünmüyorum yani. Bir yıl <laughs> önce abi Allah aşkına. Son bir yılda Brawl Stars'a başlayan var mı? Şurada olduğunu biliyordum da. Oto basmaktan üşendiğim için hareket ettirmeye. Atar dedim, atmadı, üzüldüm.
Şurada biri var mı? Tamam, yok. Aa, ayı. Gel lan ayı. Lan hayır. Kaç. Adam oto basıyor değil mi? Aynen oto. Şöyle gitsem hiçbir şey yapamaz yani bu. Bu demek. Bu anlamaya geliyor. Reis abi şaka abi. O kadar menzili var mıydı insanın? Bilmiyordum. altı bin dokuz yüz beş. Bizim kulüpte benden yüksek kupalı biri var. Üzücü. Onu atarsam. Ehe. Bir de niye bronz üçsün diyeceksiniz. Kasman. Bayağı üşendim. Yardım edecek falan varsa gelsin. Şimdi devam edelim. Bence güzel bir içerik bu arada. Şu ana kadar iki maç attık galiba. Üç galiba. Bilmiyorum. Niye bu kadar fazla galiba dedim de bilmiyorum. Galiba hoşuma gidiyor. <laughs> Bir. Tamam, bir alamaz. Benim de canımı çok düşürür. Can boyu şey yapacağımdan dolayı gitmeyeceğim. Canımı çok düşürür çünkü ikinci bir vuruş onun. beş yüze kadar düşer. Bir daha kutu bulurum sonra ama yani sonra. Bayağı sonra. Şöyle şöyle gideyim. Hayırdır lan? Dur abi, şaka abi. Değil lan, gel lan buraya. <laughs> Ulti, ulti atması alırdı bu arada. Pardon, vurmayı unuttum. Alışkanlıklar. Ufka tefki alışkanlıklar. Defol sen <laughs> reis, gelmiyorum işte. Daha ne istiyorsun, gelmiyor. Gidiyorum kutu topluyorum ya reis. Allah aşkına git şuradan. Allah aşkına git şuradan ya. Hayır yani ne amaçlıyorsun ki? Öleceksin. Ya gel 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 öl. Ya yemin ediyorum sanki içeriği biliyorlarmış gibi canımı düşürme odaklan. Onu ben nasıl yedim? Gelmiyor değil mi buraya kadar? Ha, o kadar yok. B mi var? Niye B oynuyorlar ki? Lan. Bu yüzden B oynuyorlarmış. Saçma sapan geliyor şey oluyor. Lan bas. Kaç abi kaç. Kutu lazım. Camı toparlayıp bu adamın içinden geçebilirim ama işte içerik. İçerik önemli. Dislike atma. O adam da şaşırdı. Şu kostüm de resmen gelmemeye şey yaptı böyle. İnat etti. Saçmalık lan bu. Mutasyon. Ben Max'im. As YouTube Max. Smile. O da Max. Ben Max'im. Ben ne anlatıyorum bir dakika. Smile niye Max olsun? Şuradaki Smile'ı okudum. Bir tek o geldi aklıma. Saçmalamaya çalışıyordum öyle eğlence olsun diye. Bu adam otom basacak. Yok basmıyor, tamam gideyim. yetmiş cana ne yapacağım ben bütün video? Maç pardon. Şu adamı alsam bari yük çıksa. Ben oto basacak diye düşünmüştüm. Bot sanmıştım adamı. Ah be. Ben yetmiş cana ne yapacağım oğlum? En zoru bu oldu. Şurada biri vardı net. Yokmuş tamam. Max'le bütünleşiyorum resmen şu an. O kadar fazla mermi sıktım ki. Şu hayatımda Max'le oynamadığım kadar mermi sıkmışımdır bu arada. Hayatımda bu kadar Max mermisi atmamışımdır ben bu video boyunca. Muhtemelen. Çünkü ben Max çok oynamıyorum. Ya sevmiyor değil. Max eğlenceli karakter ama niyeyse oynamıyorum. Gelme abi. Lan. Aha. Kaçtım lan. Kaçtım lan. Hala da kaçıyorum. İlk dörde girdim böyle.
Git lan. Git lan. Hoşt. Heh. Lan. Hayır lan. Git lan <laughs> burada ya. Öldüm. Ah be. Ama iyi gittik. Yani çok kötü gittik. Bütün maçı saklandım ama. Ama yine de iyi eğlendim. O zaman bu da son maç mı olsun, bir maç daha atayım mı? Bu maç çok zorlanırsak atmam ama zorlanırsak bir maç daha atarım. Davon. Davon Reis be. Beleş gold kostümünü kullanıyor. Bu kostüm güzel bu arada ama ben köpek balığı kullanıyorum, o daha güzel. Aa, benim gibi bir arkadaş. Hem de aynı leveliz ha. Ama o maç boyu mermi sıkmayacak. <laughs> Öyle bir olayımız var. Çok da aynı değiliz. Ona öldürmeyeceğim. Çünkü o biraz lazım bana. Oo Colt. Sakin reis. Alamaz da işte canımı çok indirir. O yüzden giresim yoktu. Ki oldu ki alamadı. Alamadım yani. Oto basıyorum ya bir de o çok sıkıntı. Yani basmaya da bilirim de. Hızlı hızlı atmam gerekiyormuş gibi hissediyorum niyeyse. Şu bir var. Çok belli ediyorsun kendini. Adam pusmuyordu <laughs> gerçi. O benim kutum olmalı. Dur. Hı, onlar benim olmalı. Bekle. Şunları al. Can demek. Bunlar can demek. Bunlar can ciğer demek. Lan vur. Oto basıyor saçma sapan kendi kendine. Can doldurma. Can doldurma tamam. Bir an canım dolacak diye sinirlendim de can dolmadı, güzel. Oh be, üç bin canları yeniden çıktık ve iki kişi aldık. İlk dörtteyiz, güzel. İlk üçe girebilir miyim? Şurayı bir kontrol et. E tamam ha. Tamam gidiyorum. İlk üçteyiz. İkinci olurum ya. Veya bir, bir de olabilir. O maçın başındaki Max yaşıyor ya, o çok sıkıntı. Öldüm. Ölmemişim. Ama öleceğim. Kaç. Run. <laughs> Kutu yok mu? Yok lan. Niye kutu yok lan? Ben kutu istiyorum. Aa. Benim canım o kadar az mıydı? Ben üç bin sanıyordum. Bence zor bir maçtı ama hadi girelim ya. Aman. Abuzettin ve Kadi Kadi Koisbul bizim klandaymış bu arada. Yani neden en sevdiğin karakter Dynamike? Tamam, Dynamike güzel karakter de Dynamike'da nasıl kostüm yok? Küflü Mike beleşti lan. Hadi küflü Mike'ı alamadım. Kulübün iyi değil de lan. Klasik Mike vardı. Aa, adam iki bin koymuş tamam. Nisan'ın adı gibi de Sigma ama gösteremedim. Başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Mesai başlasın. Şöyle sıksam ha Penny lan. Penny'nin mutasyonu ne? Hiç bilmiyorum bu arada. Ha tamam, oto basıyor. Şöyle gitsem hiçbir şey yapamaz demek bu. Oto basmadı. Tamam. Şunlar benim olsun reis, sağ ol. Reis mal mısın? Ya hayır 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 hayır. Go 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 lan. Dojlamaya çalıştığım için ölüyorum ikidir. Tamam otobas. Otobas da o ne biçim oto lan?
Bilerek kötü atmak istesen o kadar kötü atamaz. Brawl Stars'ın otosunun düzeltilmesi lazım ya. Bok gibi oynayan insanlar iyi insanları yenebiliyor oyun otosu yüzünden. Çünkü onların alıştığı şey dodge. Dümdüz koşmak değil ama oto bastığı zaman sen dodge'larsan çok rahat öldürüyor. Bir tane arkadaşla V S atıyorduk. Sonra gittim mal gibi öldüm. Ağlama falan yazdı. Dislike attı galiba. Döndü galiba. <laughs> Hatırlamıyorum. Hani adam oto basıyor gibi resmen. Saçma salak bir dodge'u var, alışamadım. Yani dodge'u bak şöyle. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol yaptığı için alışkın da değilim. İnternet de gitti. İnternet geldi gibi. Ha ben bütün maç sıkacaktım ya. Biz kimseyle V S atmadık galiba aşağıda. Aynen canım fulldü. Ben dolmadı o zaman. Güzel. Şeyde reis kendi bir şey sanıyor. Team meme yok ama girmeyeceğim de. Canım çok azlar çünkü. Üzülme reis, defol. Team meme yok. Şunu bir alsam aradan. Senin hiperin şeyin mutasyonun yok ki, niye girdin? <laughs> Sen niye girdin sen? Sen niye girdin? Benim sınırsız mermim var. Tabii oyun otosu çok güzel olduğu için vuramıyorum adamı ama normal vursam bu kadar can gitmezdi. Ben ne bileyim otonun o kadar tanıdık olduğunu. Neyse üç bin canla yaşayacağız artık. Çok girmem V S'lere derken benim haller. Tamam sen git reis git. Git hoş. Hoş lan. Lan ölüyorum lan. Oto basmak yerine normal sıksam adam ölmüştü bu arada. <laughs> Enayi. Oo, mükemmel Dyna yetenekleri. Fizik seviyesinde. Fiziğin gözü yaşlı. Üstün bir Mike oyuncusu çıktı. Gökten belirdi. Ve oyunun otosu mükemmel olduğu için öldüm. Ya dümdüz üzerine sıkıyor ya. Azıcık eğim sıksana ya. Yanına sıkacaksın. Bunu ayarlamaları lazım orada. Gittiği yöne sıksın yani. Niye bu kadar dandik ki? Neyse. Şimdi ben bunu yükleyeyim. Sonra kupa kasmaya devam edeyim. Bir de benim bu hesap da ana hesabım arkadaş kekli değilmiş. Hani giren adam, çalan adam hesaba girmeye çalışsa haberim olmayacak. Secret World'da mesela bakıyordum. Ama az bir işim kaldı. Arada ana hesaba girer kontrol yaparım. Ondan için hiçbir şey olmaz bence yani inşallah. Hadi bakalım.